Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya, ZAPORİJYA nükleer santrali gözaltında. Ukrayna'da bütün dünyanın savaşın başından bu yana en çok korktuğu durumlardan biri de ZAPORİJYA nükleer santraline saldırı ihtimaliydi. Rusya, Ukrayna'nın santraline top atışı düzenlendiğini öne sürdü. Rusya'nın Ukrayna'ya ilişkin saldırıları sürüyor. Rusya, Ukrayna ordusunu ZAPORİJYA nükleer santraline saldırmakla suçladı. Radyasyon sızıntısı var mı? Savaşın başından beri dünyanın diken üzerinde durduğu ZAPORİJYA nükleer santralini yakınına top mermilerinin bir depo alanı yakınına düştüğü, herhangi bir radyasyon sızıntısı gerçekleşmediği ifade edildi. ZAPORİJYA çevresinde Rusya'nın roket ve havan topu saldırıları da sürüyor. Öte yandan Rus işgalinden kurtarılan Herson'a ilk yolcu treni seferi gerçekleştirildi. İlk yolcular Kiev'den gelirken, on gün sonra yapılması planlanan seferin tahminlerden çok daha erken gerçekleştirildiği belirtildi.